Atıyorum atıyorum bak abi şimdi atıyorum. Hatta. Bak ben buraya getirdim. Tam tamına altı puan almışım. Sen kaç puan alacaksın? Hadi Aypar sen de at, şimdi sıra sende.
Ya bekle Dombili, sen bekle şimdi, ben senden daha iyi yapayım da gör şimdi. Arkadaşlar atıyorum videoyu, beğenin hadi. Hoppa! Gördün mü Dombili, işte bak sekiz puan yaptım. <laughs> Ha, senden iyi yaptım.
Ya ya of ya yine benden iyi yaptın abi, ben gidiyorum ya. Yeter artık ya.
Bekle bekle Dombili, nereye gidiyorsun ya Dombili, bekle bir tur daha oynayalım. Gel bir tur daha gel, bir tur daha gel hadi şimdi. Bak ben atıyorum, ilk deniyorum. Hop en ortası, hadi sen daha iyisini yap da göreyim. <laughs>
Bak şimdi iyisin yapacağım, görürsün. Af ya yine kötü yaptım ya.
Dombili üzülme üzülme, ben sana ok atma öğreteceğim.
Gerçekten mi diyorsun? Yalan söyleme bak ama.
Yalan söylemiyorum, yalan söylemiyorum, merak etme. <laughs> Sana öğreteceğim şimdi, bak ben direkt hepsini on atarım. Çünkü ben profesyonelim. Bak bu sefer sekiz gitti, onu boş ver, tamam mı? <laughs> Hadi Dombili birazcık yemek yiyelim ya, ben karnım acıktı valla. Ee, sen ne yemek istersin? Sen her zaman biftek yersin zaten. Aa bu kim lan?
Merhaba abi, ne yapıyorsun?
İyiyim dostum da sen kimsin? Sen nereden geldin?
Ben yeni geldim abi köye. Ben yapay zeka robotu. <laughs>
Ya sen nasıl bir yapay zekasın? Bu ne? Çok tatlı değilim ya sence de Dombili?
Evet evet çok tatlı, bence de evimize alalım da e, evcil hayvanımızı yapalım.
Ne evcil hayvanı be? <clears throat> Ne evcil hayvanı be? Ben seni evcil hayvanımı yaparım, tamam mı? Dombili seni. Şişko. Be. Ben bir yapay zeka robotuyum. Ben hepinizden akıllıyım, tamam mı? Be.
Çok saygısız bir robotsun sen, tamam mı? Sen çok saygısız bir robotsun. Ben Dombili olarak seni kınıyorum. He.
Ben de seni kınıyorum. Sen bana niye bu kadar şey yaptın ha? Sen bana geldin evcil hayvan dedim. Ben evcil hayvan değilim. Ben zekiyim, tamam mı? Ha?
Ya arkadaşlar <laughs> böyle konuşmanıza gerek yok abi, şu evimize girelim de hadi yemek yiyelim. Yapay zeka robotu, sen yemek yer misin?
Ben yemek yemiyorum. Ben e, bir şey yemiyorum aslında. Ben hiçbir şeyle beslenmiyorum. Ben dümdüz yaşıyorum. Ben Minecraft dünyasına geldim. Ben Minecraft oynamayı bilmiyorum. Böyle bir yapıda büründüm ya.
Sana Minecraft oynamayı biz Dombili ile öğretiriz değil mi Dombili? <laughs>
Evet evet onu öğretiriz. <laughs>
Tamam o zaman bizi bekle burada yapay zeka robotu. Neyse artık ismin nedir? Sana bir isim takalım. Sence ne olsun Dombili?
Bence ismi Tuna olsun, Tuna olsun işte, Tuna güzel bir isim. <laughs>
Tamam o zaman senin ismin Tuna bundan sonra robot. Hadi gel birazcık yemek yiyelim Dombili. Sen de burada bekle tamam mı yapay zeka robotu yani Tuna. Hadi şimdi gelelim arkadaşlar. Şöyle birazcık yemek yiyelim Dombili ile. E, yapay zeka robotu da burada beklesin. İçeri gelebilirsin istersen. Televizyon falan izlemeyi sever misin bilmiyorum ama yani.
İzlerim izlerim tabii. <laughs> Geliyorum şimdi, televizyon izleyeyim birazcık ya. Benim gibi o da robotu. <laughs>
Televizyona robot diyen ilk insan bu da arkadaşlar. Dombili, ben birazcık şöyle meyve yiyeyim. Nam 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 nam.
Oh yedim vallahi, kırmızı etimi yedim. Şimdi robotu çağıralım da hadi Aypar. Robot gel gel, televizyon izlemem bittiyse gel hadi birazcık dışarı çıkalım, sana Minecraft'ta ev yapmayı öğreteceğiz. <laughs>
Aynen öyle robot, sana Minecraft'ta ev yapmayı öğretelim. Sen bunu bence seversin. Yani Minecraft'ta evin olsun istemez misin?
Teşekkür ederim. Tabii evim olsun isterim. Hadi gidelim. <laughs>
Arkadaşlar şimdi ev yapmaya gidiyoruz bu üçlü. Değişik bir ekip olduk vallahi, bir robot, bir dombili, bir ben. Yani değişik bir ekip olduk. Şimdi bu üçlü bir ağaç kırıp birazcık Minecraft'ta ev yapmaya çalışacağız.
Küçük bir ev yapalım. Bir robotu öğretme amacıyla yapacağım zaten. Benim evimdeyim şu an. Eren de zaten evinde yok diye Eren'in evini kullanıyoruz. Eren'in evi daha büyük diye. <laughs> Şimdi gidelim hemen. Arkadaşlar şuradan ağaç kıralım. İlk öncelikle robot. Buradan gidiyoruz, tamam mı? İlk önce ağaç kırmamız gerekiyor. Bir ağaç odunu sana dört tane blok veriyor. dört tane blok yani tahminen iki üç tane ağaç kırmamız gerekiyor kişi başı bir ev için.
Tamamdır, anladım, şimdi ben daha iyi ev yapacağım. Hadi gelin ev yarışması yapalım isterseniz. Bir de bende bir tane silah var, size de göstereyim mi? Bunu bana direkt spamladılar. Bak atayım mı size?
Allah Allah, nasıl bir silah oğlum? Sen niye silah arıyor? Robotsun sen. Sen niye silah vermişler?
Bak şimdi bak gösteriyorum. Bak bunu alıyorsun eline, sonra ondan sonra bam böyle roket yapıyorsun. Bak yere atıyor mu? Yere atınca da parçalıyor yeri. Bak gösteriyorum sana. Bak şimdi boş bir yere atıyorum. Göstereyim mi sana bak? Bak, bak yolluyorum. Oo bam! Gördün mü? Parçaladım.
Oğlum ne yapıyorsun? Niye blokları kırıyorsun? Eve yakın yerde yapma bari ya. <laughs> Arkadaşlar buna nasıl böyle bir silah gelmiş anlamadım valla. Dombili ne düşünüyorsun ya?
Ya vallahi o silah bana atsalar var ya parçalanırım parçalanırım. Hii, bütün kanlarım her yerim akar ya. Bu ne be? Buna niye böyle bir silah vermiş? Küçücük bir şey var zaten, kafası var.
Seni var ya, seni var ya döverim. <laughs> Seni döverim Dombili, tamam anladın mı? Yapma bana karşı, vururum sana, vururum işte. Hadi gelin ağaç kıralım birazcık.
Hadi arkadaşlar ağaç kıralım madem. Ee, şimdi herkes bir tane ağaç kırsın, ondan sonra bloğa dönüştürelim. Onun da blok yaptıktan sonra benim ağacımı almayın ama başka bir ağaç kırın. Hadi başka bir ağaç kır robot, benim ağacımı alma. Şimdi herkes bir tane ağaç kırdığında gayet fazla blok sayısı üretilmiş olacağız. Biz de birazcık büyüyelim yani, birazcık yapı yapalım. Ve ondan sonra robota Minecraft'ta ev yapmayı öğretiyoruz şu an arkadaşlar. Minecraft oynamayı öğretiyoruz. Hadi bakalım hemen şöyle bir. Ben beş tane ağacımı kırdım, hemen bloğa dönüştüreceğim. yirmi blok oldu bende. Acaba onlar kaç blok yaptı, hemen onları da soralım. Ee, robot hala kırıyor. Robota ok atıyor Dombili.
Ha, seni öldürürüm ha, bana ok atma tamam mı? Sana gelip vururum valla. Valla vururum seni, öldürürüm ha, tamam mı? Bana ok atma.
Vurma vurma vurma, tamam ben şaka yaptım. <laughs> Ben hep böyleyim tamam mı? Aypar beni tarıyor, o yüzden bir şey demiyor. Aypar da yapıyor bunları.
Aynen aynen, kavga etmeyin yapay zeka robotu. Oğlum bu çok tatlı ha. Ne diyorsun Dombili?
Bence tatlı ama birazcık sinirlendiriyor beni. Hmm, şimdi döverim ha.
Dövme dövme, vurma vurma, hadi ağaçlarınızı kırın arkadaşlar. Sonra ben yirmi blok yaptım şu an. Aa, ne yapıyorsun lan robot?
Beni sinirlendirirseniz böyle yaparım. <laughs>
Seni sinirlendirmiyoruz biz böyle şeyler yani, sen bir yerlere patlatmana gerek yok, tamam mı robot? Sen git ağacını kır, tamam mı?
Evet tamam be. Kırayım hadi birazcık kırayım. Dombil de kırsın ama hep ben çalışıyorum ya.
Tamam tamam, Dombil de kırıyor. Hadi ben şuraya ben yirmi tane bloğumu alayım. Arkadaşlar burayı da valla mahvetti ya yine. Mahvetti yine. Ben buraya bir tane hemen hızlıdan bir tane ağaç çizeceğim arkadaşlar. Ağaç demişim ya. Ev çizeceğim, şöyle küçücük bir ev çizeceğim. Onlar da gerisini tamamlasın artık. Bence tamamlaması gerekiyor yani. Hemen şöyle şu kuma kadar yapsak yeterli. Küçücük bir ev yapmayı öğretsek yeter bence arkadaşlar yani. Buna çok da bir şey öğretmemize gerek yok. Gerisini de onlar tamamlasın. Ee, hop şöyle tamamdır. Onlar da gerisini tamamlar. Arkadaşlar ben buraya birazcık yaptım. Şuradaki e, otları da temizliyorum. Siz burayı ev olarak yaparsanız yapmayı öğretmiş olduk sonuç olarak yani yapay zekaya. Yapay zeka zaten bizden zeki ama.
Ya bıcı bıcı yaparım, dalinle mis gibi kokarım, dalinle ağacımı kırarım, dalinle ağacımı yakarım, dalinle yakmam yakmam şaka yaparım, dalinle.
Dombili'nin kafasını kırarım. Lan vurma be Dombili. Ya burada ağaç kırıyoruz ha. Seni vurdururum tamam mı? Adam akıllıdır lan.
<laughs> Seni böyle işte sinirlendiririm. Nasıl yapay zekayı da sinirlendirebiliyormuşum. Ben dombiliyim tabii yaparım. <laughs>
Ya arkadaşlar Dombili robot hala orada kavga ediyorsunuz. Gelsenize şuraya, şu evi tamamlayın da hadi. Yapay zeka da öğrenmiş olsun.
Geliyorum geliyorum ben. <laughs> Robot da beni takip ediyor ya. Öldüreceğim bunu. Vallahi döveceğim ben. Hadi gelin bir şu evi tamamlayayım ben de. <laughs> Buraya bloğumu koysam. Zaten buraya yapmış ki aypar. Neyse şuraya bloğumu koyayım. Birazcık kat yapayım. Sen bir şey öğrenmesen de olur robot.
Ben senden daha zekiyim zaten. Ben senden daha zekiyim. O yüzden bana öğretmenin gerek bile yok. Ee, bak yapıyorsun sen, ben evime oturacağım. <laughs> Geçemiyorum, zıplayamıyorum ya. Bu ne biçim bir şey be?
Evet, kapımızda Dombili yaptı. Helal olsun Dombili be. Dombili gerçekten yürekli bir adamsın. Helal olsun sana. Şimdi böyle işte yapay zeka böyle bir evini yapıyorsun. Böyle yaşamaya çalışıyorsun. Yapay zeka robotu yani Tuna robotu. Neyse artık be. <laughs> Neyse şunları atalım arkadaşlar, tohumları. Ee, hadi gel bizim evimize gidelim de birazcık sana o zaman televizyon izletelim. Sen televizyon izlemekten çok zevk aldığını düşünüyorum.
Evet evet alıyorum ama bu Dombili'yi döveceğim ha. Vallahi döveceğim ha. Gel buraya, gel buraya. Ok fırlatıyor bir de bana ha.
Tamam tamam şımarmayacağım da. Hadi gelin evimize gidelim. Bak böyle yapıyorsun evi. Sana da göstermiş oldum. Kapı yapmasını da öğrettim sana. Daha ne istiyorsun? Hadi gidelim.
Hadi hadi arkadaşlar gidelim şu evimize doğru da evimize gidelim, birazcık televizyon izleyelim, yemek yiyelim. Ben acıktım vallahi, ev yaparken çok çaba sarf ediyoruz. Baksanıza şu ikisi de arkamdan geliyor arkadaşlar, çok komik bir ekip olduk. Bu ekibi beğendiyseniz videoda beğenmeyi unutmayın. Hadi şöyle bir evimize doğru gidelim.
Askerler, bizim robotumuz demek ki buraya gelmiş. Minecraft dünyasına gelmiş. Hadi onları öldürelim. Eve gelmesini bekleyeceğiz bunların şimdi biz.
Ha başkanım tabii ki. Onlar eve geldiğinde onları parçalayacağız. Şirekleri getirdim bizim küçük ordumuzdan. Benim ne işim var burada ya? Ben kim ışınladı buraya? Be?
Askerler, şimdi onlar geliyor, ses geliyor, yakınlaştılar.
Arkadaşlar bunlar nerede ya? Bunları arıyorum iki saattir. Eve doğru gidiyorduk en son. Vallahi kaybı. Ulan evde bir şeyler var arkadaşlar, evde bir şey. Aa siz ne yapıyorsunuz lan? Siz nereden çıktınız?
He baksana Dombili'yi gezdiriyorum. Domuz buldum, domuzu bağladım.
Sen iki dakikada nasıl buldun bu domuzu da ondan sonra bağladın bunu da bunun üstüne Dombili oturttun. Dombili nasıl bunu kabul etti?
Abi çok komik ya valla. Bu robotla takılmak çok eğlenceliymiş. Her şeyin kodunu yazıyor, saniyesinde buluyor valla.
Ama robot bize de bir tane bir silah spamlı yap yani, bir de birazcık da bize silah versene. Çünkü içeride birileri var şu an, kötü birileri ise eğer bizim canımızı yakabilirler.
Ee, içeride birileri var. Emin misin? Skibidi tuvaletler olmasın.
Yok yok skibidi değil, yeşile benziyorlardı, değişik bir şeydi.
Abi yeşilse benim diğer dünyamdan gelmiş olabilirler. <laughs> Onları öldürelim o zaman. Al sana silah. Al sana.
Oha, bana gerçekten arkadaşlar bir tane silah verdi. Şimdi hemen o zaman içeriye doğru girelim bakalım. Dombil'de de yay var. Hadi gelin saldıralım eğer onlar kötü biri ise. Arkadaşlar şimdi giriyoruz. İnşallah kötü biri değillerdir ama kötü biri de olabilirler.
Abi geldiler.
Ulan bunlar kim? Aa, saldır saldırın arkadaşlar, saldırın. Bize saldırıyorlar. Oha oha arkadaşlar, bunlar robotun türü gelmiş. Aa ölüyorum ölüyorum vallahi bize saldırıyorlar.
Ee, gel buraya, gel buraya. Gel gel.
Seni öldüreceğim.
Ne oldu ne oldu lan, öldün gene. Vallahi teşekkür ederim robotlu dombili. Ölüyordum az kalsın, canımı kurtardınız ikiniz de.
Hı, hiç sorun değil. Bunlar benim zaten eski dünyamdan gelmişler. Benim yüzümden gelmişler. Kusura bakma. <laughs> Domuz otursana, çok komik duruyor.
Ekrandaki videoları tıklayın. Bir daha da bu yapay zeka videolarda görmek istiyorsanız like atın. Yorumlara da yazın. Bütün yorumlarınıza kalp atacağım. Ben atacağım. Aypar atmayacak. Hadi bay bay. <laughs>